Evet arkadaşlar, Kalimba Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk eğitim videomuzu anlatacağım. En çok sorulan soruların başında bemol ve diyez akorları nasıl yapılır geliyor. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz bizi Instagram'da Kalimba Adam adıyla takip edebilirsiniz. Başlamadan önce bemol ve diyez nedir? Onları anlatmak istiyorum. Bemol, natürel notanın, yani kalimbada ilk bastığımızda çıkan sesin yarım ses daha kalınlaştırılması anlamına geliyor. Diyez ise yarım ses daha inceltilmesi demek. Bemol şu şekilde gösteriliyor. Bakın B şeklinde şöyle. Diyez ise şu şekilde kare olarak gösteriliyor. Diyez inceltilmesi, bemol de kalınlaştırılması demek. Ben TunerLite isimli bir uygulamayı kullanıyorum. Bakın herhangi bir nota veya frekans bilgisi olmadan herkesin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü benim de çok fazla bir nota bilgim yok. Bakın uygulamayı ilk açtığımızda şöyle bir ekran geliyor karşımıza. Harflerin hemen altında sayılar var. Ben o sayıları 451'e ayarladım. Dediğim gibi tamamen kulağıma doğru gelen şekilde ayarlamaya çalıştım. Siz de bu programdan yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. 451'e ayarladıktan sonra bir ibre var, görüyorsunuz. Bizim yapmaya çalıştığımız şey bu ibreyi hem natürel notalarda hem de bemol ve diyezde tam ortaya yakın bir yere getirmek. Hatta yapabiliyorsanız ortaya getirmeye çalışın. Şimdi şarkılarda en çok kullanılan diyez ve bemol örneklerini göstereceğim. Mesela biliyorsunuz en çok şarkılarda F4 diyez olarak kullanılıyor. B7 de en çok bemol olarak değiştirilen notalar arasında. Önce size diyezi anlatayım. Dediğim gibi diyez sesin yarım ses daha inceltilmesi anlamına geliyor. Diyez yapmak için kalimbanın tuşlarını alttan vurmamız gerekiyor. Şu şekilde. Bir deneyelim bakalım. Burada ekranda 4'e basacağım. Gördüğünüz gibi şu anda ibre tam ortada. Sıfıra yakın bir yerde olması önemli. Tam sıfırın üzerinde olmak zorunda değil. Ama şu iki okun arasında kalmasına özen gösterin. Mümkün olduğunca tabii sıfıra yakın olması önemli. Şu anda natürel sesimiz. Diyez yapmak için alttan vuruyorum. Diyez olması için bu arada ibrenin sağa doğru kayması gerekiyor. Tekrar deniyorum. Bakın sıfıra yakın bir yerde ama tam sıfırın üzerine getiremedim. Bemol olarak gösterilen, yani şu anda sol tarafa doğru olduğu için ibre, demek ki ses normalden daha kalın şu anda. Sağa yakın sıfıra yaklaştırmam gerekiyor. O yüzden yukarıdan vuruyorum ki ses kalınlaşsın. Çok az vurmam yeterli.
İyice kalınlaştırdım. Alttan vurmam gerekiyordu. Evet, gördüğünüz gibi şu an ibre çok fazla sağda, yani çok incelttim. Kalınlaştırmak için birazcık daha yukarıdan vurmam gerekiyor. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi ibre tam olarak sıfırın üzerinde. Evet, aynı şeyi diğer F4 notasında da yapalım. Bakın. Şu anda ibre tam sıfırın üzerinde. İnceltmek için ne yapıyorduk? Alttan vuruyoruz diyez yapmak için. Bir deneyelim. Hala yanında diyez işareti olmadığı için vurmaya devam ediyorum. Evet. Şu an tam istediğim yerde, sıfıra yakın bir yerde diyez oldu. Bakın yanında diyez işareti var. Gayet güzel. Şimdi bir de bemolü deneyelim. Bemol yapmak için de tuşlara üstten vurmamız gerekiyor. Kalınlaştırmak için unutmayın. Bunu da Si notasında, yani 7'de deneyeceğim. Bakın 7'ye natürel halinde bastığımda ibrenin tam ortada olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi sıfıra çok yakın. Bemol yapmak için yukarıdan vuruyorum. Şu an bemol işaretini görüyorsunuz. Ama ibre sağ tarafta, yani bemol yaptık ama biraz ince bir bemol oldu. Yani tam olarak yarım ses kalınlaşmadı. O yüzden birazcık daha yukarıdan vurmam gerekiyor sıfıra yaklaşması için. Hala ibremiz sağ tarafta, sıfıra yakın değil. O yüzden yukarıdan vurmaya devam ediyorum. Evet. Şu an gördüğünüz gibi bemol tam olarak gerçekleşmiş durumda. Çünkü sıfıra yakın bir yerde ibrem. Hatta sıfırın üzerinde bile sayılabilir. Bu şekilde de bemol yapmış olduk notamızı. Evet arkadaşlar, ben bemol uygulamasını başka bir tuşta daha göstermek istiyorum. 3 numaralı tuşu deneyelim. E tuşunu deneyelim. Bakın E'ye ilk natürel halde vurduğumda ibrenin tam ortada olması gerekiyor. Evet. Sesimiz şu an doğru ama bemol yapmak için yukarıdan vuracağız. Yukarıdan vuruyorum.
Çok hızlı vurmayın bu arada. Çok hızlı vurursanız eğer tuşlarınız zarar görebilir veya olması gerekenden çok daha kalın hale getirebilirsiniz. Evet, şu anda bakın ibremiz solda, yani bemol olmaya başladı ama yanında bemol işareti yok. Yani hala birazcık yukarıdan vurmam gerekiyor. Evet, şu anda yanında bemol işareti oldu ama ibremiz bu sefer sıfırdan biraz uzak ve sağ tarafta olduğu için bemol tam olarak kalınlaşmadı. Yani şu anda tam olarak istediğimiz kalın sesi elde edemedik. Olması gerekenden biraz ince. Kalınlaştırmak için tekrar birazcık yukarıdan vuruyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi sıfıra yakın ama bu sefer de çok fazla kalınlaştı. Çünkü çok fazla sola gitti. İnceltmek için birazcık aşağıdan vuruyorum, çok az. Çünkü sıfıra hala yakın bir yerde. Evet, şu anda görüyorsunuz bemol yaptım ve tam olarak sıfırın üzerinde. Yani istediğim bemol sesi elde etmiş oldum. 3'ü yarım ses kalınlaştırdım. Evet, en son arkadaşlar toparlayacak olursak diyez olduğunu anlamamız için ibrenin sağa doğru kayması gerekiyor. Bemol olması için ibrenin sola doğru kayması gerekiyor ve diyez yapmak için alttan vuruyoruz. Bemol yapmak için de üstten vuruyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bemol ve diyez uygulamalarını size çok basit bir şekilde anlatmaya çalıştım ama hala daha aklınıza takılan bir şey olursa hiçbir şekilde sormaktan çekinmeyin. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan başka soru olursa veya merak ettiğiniz bir şey olursa Instagram'dan da buradan da sorabilirsiniz. Çünkü biz her zaman sizin yorumlarınıza ve sorularınıza bakmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyoruz. Bir sonraki eğitim videomuzda sizin sorularınız doğrultusunda hazırlamaya çalışacağız. Eğer sonraki videomuzu siz de merak ediyorsanız bizi takipte kalın. Şimdiden çok teşekkürler.